Doğruyu söyle. Sen Eyşanı geri istiyorsun. Doğru mudur?
Doğrudur.
Doğruyu söyle. Sen Eyşanı geri istiyorsun. Doğru mudur?
Doğrudur.
Doğruyu söyle. Sen Eyşanı geri istiyorsun. Doğru mudur?
Doğrudur.
Doğruyu söyle. Sen Eyşanı geri istiyorsun. Doğru mudur?
Doğrudur.
Doğruyu söyle. Sen Eyşanı geri istiyorsun. Doğru mudur?
Doğrudur.
Doğruyu söyle. Sen Eyşanı geri istiyorsun. Doğru mudur?
Doğrudur.
Doğruyu söyle. Sen Eyşanı geri istiyorsun. Doğru mudur?
Doğrudur.
Doğruyu söyle. Sen Eyşanı geri istiyorsun. Doğru mudur?
Doğrudur.
Doğruyu söyle. Sen Eyşanı geri istiyorsun. Doğru mudur?
Doğrudur.
Sen Eyşanı geri istiyorsun. Doğru mudur?
Doğrudur.
Doğruyu söyle. Sen Eyşanı geri istiyorsun. Doğru mudur?
Doğrudur.
Doğruyu söyle. Sen Eyşanı geri istiyorsun. Doğru mudur?
Doğrudur.
Doğruyu söyle. Sen Eyşanı geri istiyorsun. Doğru mudur?
Doğrudur.
Doğruyu söyle. Sen Eyşanı geri istiyorsun. Doğru mudur?
Doğrudur.
Doğruyu söyle. Sen Eyşanı geri istiyorsun. Doğru mudur?
Doğrudur.
Doğruyu söyle. Sen Eyşanı geri istiyorsun. Doğru mudur?
Doğrudur.
Doğruyu söyle. Sen Eyşanı geri istiyorsun. Doğru mudur?
Doğrudur.
Doğruyu söyle. Sen Eyşanı geri istiyorsun. Doğru mudur?
Doğrudur.